Sabah onu da anlatmaya çalışacağım efendim. TÜİK Başkanı değişti. Kanal İstanbul'a hazine garantisi verildi deniliyor. Bugün manşetimiz hiçbiri tesadüf değil. Hafta sonunda gazete okumamış olabilirsiniz, televizyon izlememiş, haberleri kaçırmış olabilirsiniz. Bugün işte sizlere bütün detaylarıyla İstanbul Sözleşmesi'nin neden feshedildiğini anlatacağız. Bu konuda konuğumuz da olacak. Merkez Bankası Başkanı'nın görevinden alınması ve perde arkasında yaşananlar, piyasalara bunun etkisi konuşacağız. Az evvel ifade ettiğim gibi Ali Babacan'la konuştum. Ali Babacan'ın söylediklerini sizlere özetler halinde sunacağım. Şimdi soru şu: Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesi, HDP'nin kapatılma davası siyaseti nasıl etkileyecek?
Milletvekilliği düşürüldükten sonra meclisi terk etmeme eylemi başlatan HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu 5. günün sabahında lavaboya gittiği sırada gözaltına alındı.
Giyinmesine dahi izin vermek istemediler.
Odada kıyafetleri var. Namaz kılacağı için çıkardığı ayakkabıları da burada kaldı.
Gergerlioğlu gözaltına alındıktan sonra ifadesi alınmak üzere meclis yakınındaki Kavaklıdere Polis Karakolu'na götürüldü. HDP'liler 1994'te DEP milletvekillerinin yine mecliste gözaltına alınmasını hatırlatarak tepki gösterdiler.
Bu sabah burada 80'lerin 90'ların manzarasını yaşadık biz.
Böyle terbiyesizlik yok.
Hiç kimse milletimizin temsil makamı olan TBMM'yi hukuk dışı bir propagandanın parçası kılamaz. Bunu yapmaya kalkanlara karşı gereği hukuk dahilinde yapılır ve yapılmıştır.
Gergerlioğlu'nun meclisi terk etmeme eylemine karşı en sert tepki bir gün önce MHP lideri Bahçeli'den gelmişti. Yer yatağı derhal kaldırılmalı, milletvekilliği düşürülen kirli şahıs Gazi Meclis'ten çıkarılmalıdır restiyle. Siyasetin gözaltı polemiğine de zamanlama damga vurdu.
AKP-MHP Buhran İttifakı 1990'larda bıraktığımız utanç verici bu görüntüleri ülkemize yeniden dayatıyor. Siyasi hesaplarla Türkiye'ye bunları yaşatmaya kimsenin hakkı yok.
Bu gözaltı işleminin bir siyasi partinin genel başkanının talimatından sonra yapılmış olması manidardır.
Gergerlioğlu Gazi Meclis'ten yatağıyla birlikte atıldı. Artık yeni koğuşunda ranzaya değil yere serer yatağını.
Gergerlioğlu'nun gözaltı işlemiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklaması da eş zamanlı geldi. Başsavcılık Gergerlioğlu hakkında konut dokunulmazlığını ihlal, kamu görevinin usulsüz olarak üstlenilmesi, meclis koridorlarında terör örgütü ve terörist başı Öcalan lehine slogan atarak örgüt propagandası yapmaktan yeni soruşturma açıldığını duyurdu.
Hiçbir slogan atılmadı.
Ama o iddiada sloganının atıldığı iddia ediliyor. Bu algıyı yaratmaya çalışıyorlar.
Bu görüntüler 3 Mayıs 2016'ya ait. Sayın Gergerlioğlu ile alakasız. Yalan üzerine gözaltı zulümdür.
Gergerlioğlu karakolda verdiği ifadede savcılığın slogan attılar iddiasını reddetti. Görüntüler sahte, ithamlar yanıltıcıdır dedi.
Sayın Gergerlioğlu ile ilgili gelişme de tabii son derece üzücü.
Sabah 6.30 sularında mecliste gözaltına alınan Ömer Faruk Gergerlioğlu karakolda verdiği ifadenin ardından öğle saatlerinde serbest bırakıldı.
Uyduruk gözaltıdan sonra biz çıktık ve Ankara Nevroz'una gidiyoruz. Bayram yapmaya gidiyoruz.
Ama Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşmesine neden olan asıl davadan 1 yıl 10 ay hapis yatması gerekiyor. Savcılığın tebligatının kendisine ulaşmasını takiben 10 gün içerisinde ifade vermek üzere adliyeye gitmesi zorunluluğu var.